Süleyman Bey bir gezisinde, Mısır gezisinde buna benzer bir gemide, bir kanalda gezinti yapıyorlar hep beraber. Sonrasında Süleyman Bey o gemi ve o gemiye konan paslanmaz çelikten yolu çok beğeniyor. Döndüğünde bu tarz bir gemi yapma hayaliyle geri dönüyor. Süleyman Bey'in hayalini yüzdürmeye çalışıyoruz.
Bir hayalin gerçekleştirilmesini, ortaya çıkmasını çok gururluyuz.
Yani onun da hayallerine ortak olmak da güzel bir duygu bizim için. İnşallah sonunda güzel olur diye <laughs> düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Bu grubun turizmin farklı yönlerine de atılması gerekiyordu. Bunun için de böyle bir hayale imza attık hep beraber.
Biz ilk tekneye başladığımızda daha ufak bir yapıyla başlamıştık ve arkamda gördüğünüz kapalı hangarın içerisinde inşa edecektik. Sonrasında yolcu kapasitesini arttırmak istedik. Yolcu kapasitesinden sonra notasyonu arttırmak istedik. Bu tarz gemiler genelde Türkiye sularında veya bağlı bulunduğu limanda ticari faaliyetlerini icra edebiliyorlar. Bizim gemimiz uluslararası notasyonda. Uluslararası notasyona girmişken biraz daha büyüyelim, biraz daha büyüyelim dedik. Geldiğimiz noktada bu oldu.
Katamaran olması sonuçta iki tane geminin yapıldığı anlamına geliyor. Sonuçta iki tane makine, iki tane makine dersi, iki tane sistemler, güvertenin büyüklüğü, hacmi tek gövdeli yapılan bir geminin iki katı daha büyüklüğe ulaşılabiliyor katamaran yapılınca.
Normalde bizim projemizin başlangıç tonajı 500 ton üzerindendi. Ama bu proje değişikliğiyle beraber yaklaşık bu 1000 tona kadar vardı ağırlığı.
Antalya'da inşa edebilirdik biz bunu. Fakat bu projeye başladığımızda Antalya'nın tekne yapılan sahası, serbest bölge dediğimiz sahada kondisyon olarak liftler uygun değildi bu gemiyi suya indirip kaldırmaya. Orada maksimum kapasite 600 ton civarındaydı. Bizim gemimizin bitmişi yaklaşık 1200-1270 ton olacak. Dolayısıyla orada gemiyi inşa etsek bile suya indiremeyeceğimizi fark ettik ve işte deniz kenarındaki tersaneleri gezdik.
Normalde tek bir gövde olsaydı tek bir kızaklı gemi suya atacaktık biz. Ama katamaran olduğu için, iki ana gövdesi olduğu için teknenin çift kızak kullanmak zorunda kaldık. Bu da bayağı bir işi zorlaştırdı.
İskele ve sancak, yani denizcilik tabiriyle söylüyorum. En ufak bir hata, yapılacak en ufak bir kod farkında gemi yan yatabilir, inişini etkileyebilir. Yapacağınız bir atıyorum 20 santimlik 30 santimlik açıkla geminin inerken deniz içine doğru sağ tarafa ya da sol tarafa düz gitmesini engelleyecek durumlar olabilir.
Yani Türkiye'de ben böyle ilk defa indiriyorum. Daha önce yat indirdim ama o bu kadar değil. Katamaran tipi değil. Normal yattı mesela.
Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık yani, çalıştık burada. Ama gemi gidiyor, üzgünüz. Yapacak bir şey yok.
İşte diyor gitmeseydi iyiydi diyor. Çünkü her sabah geliyorsun. Bu burada şimdi bir sabah geleceksin kocaman bir şey yok burada abi.
Her zaman istediğin gibi işler yürümüyor. Moralin bozuluyor, canın sıkılıyor, bilmem ne yapıyorsun. Ama tabii o bizim elimizde değil. Biz bırakamayız artık.
O andan sonra bütün stres, gerginlik bitiyor ama inene kadarki stres yani hiçbir şeyde yok.
Antalya ve Türkiye turizmine farklı bir bakış açısı getirmek için Zonguldak'tan bu hayal yola çıkıyor. Bütün Antalya'ya, Türkiye'ye hayırlı olsun.
Son kızağımız konuluyor. Son kızak. Son kızak.